Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü şarkıcı Özcan Deniz, eşi Samar Dadgar ve oğlu Kuzey ile çekilen bayram pozlarını sosyal medya hesabından paylaşarak altına mutlu bayramlar notunu düştü. Baba oğlun sevimli halleri fotoğraf karesine böyle yansıdı. 6 yaşındaki Kuzey'in biraz daha büyüdüğü görüldü. Bayramda sevdikleriyle bir araya gelen ünlü sanatçı mutluluğunu bizimle de bölüşmeyi unutmadı. Ailenin bayram sevinci dikkat çekti. Oğluna çok düşkün olan Özcan Deniz onunla sık sık vakit geçirmeyi asla ihmal etmez. Kuzey de babasıyla bir araya gelmekten büyük memnunluk duyar. Bu mübarek günde buluşan herkesin Ramazan bayramını kutluyoruz. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu, bereketli bayramlara inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.